İşlemciler neden üzerinde sucuk pişirecek kadar ısınıyor? Bir sürü metalin yer aldığı bu parçalar nasıl oluyor da bir anda 80-90 dereceleri görebiliyor? Tabii ki bunun ilk sebebi elektrik enerjisinin elektronları harekete geçirdiğinde ısıl enerji açığa çıkması ama bu kadar yüksek ısınmaların sebebi sadece bu değil. Enerji kaybı da işin içinde. İşlemcilerin içinde milyarlarca kapı ve bu kapıları birbirlerine bağlayan yollar var. Bu kapılara transistör deniyor ve elektrik ancak elektron mikroskobu altında görülebilecek kadar ufak olan transistörlerden geçerken elektronların birbirine sürtmesine bağlı şekilde bir ısı açığa çıkmasına neden oluyor. İşlemci ne kadar çok çalışırsa o kadar çok elektrik geçiyor işlemciden. Yani o kadar çok elektron harekete geçiyor, ısı da katlanarak artıyor. Eğer bu ısı enerjisi atılmazsa işlemci zorlanmaya, hatta otomatik kapanma sistemi yoksa arızaya kadar yolu var iş. Bu sebeple o işlemcileri düzenli olarak temizlemek, üzerindeki termal macunu yenilemek gerekiyor. Tabi bu durum ARM tabanlı sistemlerde, yani akıllı telefonlarda, tabletlerde geçerli değil. Onlarda sıvı karbon soğutma elemanları gibi çözümler yer alıyor.